Merhaba. Bugün sizlere salçalı bulgur pilavı tarifi vereceğim. Oldukça kolay olan bu tarif için belki bilemeyenler vardır diye tekrar etmek istedim. Bir de bazı püf noktalarını göstermek istedim. Bunun için üç su bardağı bulgur, bir çay bardağından biraz az çiçek yağı. Ben zeytinyağı kullanmıyorum bulgur pilavında. Bir türlü tadına alışamadım. Çiçek yağını daha çok seviyorum. Sizler de kendiniz zeytinyağı tercih ediyorsanız zeytinyağı tabii ki. iki veya üç yemek kaşığı salça, dört buçuk bardak sıcak su, kaynar sıcak su, tuz. Çiçek yağımızı, sıvı yağımızı tenceremize alalım. Pilav tenceremize. üç su bardağı bulgurumuzu yıkadık, hazırladık. iki yemek kaşığı salça. Salçayı bir kenarında kavuralım. Sonra bulgurla beraber karıştıra karıştıra ikisini beş dakika kavuracağız. Bulgur pilavımızın veya herhangi bir pilavımızın, pirinç pilavı olabilir, sade başka pilav yapıyor olabiliriz. Ee, tane tane olması için mutlaka önce beş dakika kendi yağında bu şekilde çevrilerek kavrulması gerekir. Birazdan suyunu verdikten, suyunu ve tuzunu verdikten sonra sonucu size göstereceğim nasıl tane tane bir pilav olduğunu. Siz de bunu, bu basit bir yöntem. Bu basit yöntemi uygularsanız gayet kolay ve güzel sonuçlar aldığınız yemekler yapacaksınız. Mutlaka yapıyorsunuzdur. Bir buçuk tatlı kaşığı tuz ve suyunu, dört buçuk bardak suyunu veriyorum. Bu esnada kapağı kontrollü tutarsanız sizin için daha faydalı olur.
Suyu yeterli. Kaynayan pilavımızın kapağını kapatarak yarıma alıyoruz. Ve yarım saat sonra göz göz olduğunda, üstü böyle göz göz gibi göründüğünde pişmiş olduğunu göreceksiniz. Yarım saatimiz doldu. Hemen kapağını açarak pilavımızın durumunu göstermek istiyorum size. Bakın nasıl tane tane ki biraz altını kapatıp demlediğimiz zaman daha konforlu bir pilav elde edeceğinizi düşünüyorum. Ben hemen şöyle Evet, şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Yemeğiniz ve yüreğiniz daima bereketli olsun. Hoşça kalın.